Ramazan'da serinlemek için denize veya havuza girilir mi diye bir başka kardeşimiz sormuş. Bu orucun manasıyla, keyfiyetiyle bağdaşmayacak olan bir şeydir. Yani oruç niye tutulur? Bize bir imtihan olsun diye. Tecvi'un nefs, nefsi aç bırakmaktır. Efendim, susuz bırakmaktır. Nefis biraz yola gelsin diye. O açıdan Ramazan günü içerisinde tam da böyle aç kalan, susuz kalan, serinlemek isteyen nefsimizin isteyeceği bir tarzda denize veyahut da işte soğuk duşa girerek sırf serinleme maksadıyla birlikte böyle bir suyun altına girmek veya suya girmek mekruhtur. Orucun manasıyla da bağdaşmaz. Ancak aksi bir durum olursa adamın başı dönmüştür veya çok fazla sıcaklamıştır. Mutlaka soğuk bir suya girdirilmesi veya girmesi gerekiyordur. Bu gibi acil durumlarda soğuk suya müracaat edilmesinde herhangi bir beis olmaz. Çünkü bu tedavi kapsamında değerlendirilir ama diğeri biraz daha ne olur? Keyfi olur.